Evet. Onur Sürücü Kurs'tan merhabalar diyoruz. Bugün de Umut'la beraberiz. Umut da sıcakkanlı bir çocuk ve Umut e, ama bir ders çıktık. Umut tabii ki de araç kullandığı için dört ders alacaktı arkadaşlar. Kayboldu.
Hı.
İlk dersi sohbet ettik ama Umut hatırlamıyorum ne konuştuk, ne yaptık. Sen ne yapıyordun, neler yapıyordun biraz?
Kargoda çalışıyordum.
Nerede, kargo mu? Oo, çok güzel.
Evet. Ömer'de.
Ömerli'de bütün sokakları, caddeleri biliyorsunuz.
Çoğunu biliyorum.
Değil mi? Ama o
Yani Ömer'le otoban gibi bir şey.
şey var ya Umut, bu mesela bu, bu çevrede biliyor musun şeyleri?
Evet.
Biliyorsun değil mi? O hayat kurtarıyor ama biliyor musun onlar?
Çoğunu e, ara sokakları bilmek çok önemli.
Az, çok çok önemli. Aynı orada.
Polisten kaçabiliyorsun.
Vay, <laughs> kaçtığın oldu mu polisten?
Evet.
Aa, güzel. <laughs> Tabii böyle bir avantajı varmış arkadaşlar. Polisten kaçmak için çok güzel. Ama şey var aslında, bu ara sokakların e, kiriko gibi böyle şeylerini şey e, şeyini kiriko diyorum e, şeyini planını hazırlayıp e, bizlere sunmaları geliyor gerekiyor biliyor musun? Bekliyorum. Çünkü öğrenci var. Şu anlamda yani e, aynı zamanda trafiği de azaltıyor. Bu yolları falan e, kullanıp alternatif hale getirmek lazım. Bence önemli bir şey.
Evet. Çok önemli.
Trafiği de e, aksatmıyor. Mesela o güzergah üzerinde değilsen, mesela otobüsler mecbur güzergahtan gitmeleri gerekiyor ama insanlar her türlü kaçabilir.
Hı hı.
Hedefi tek ev ya da iş, öyle değil mi?
Evet.
Her türlü alternatif yolları e, tercih edebilirler. Bu konuda da bilen biriyle çalışmak lazım ya da bunların krokisini çıkarıp insanlara sunmak lazım, biliyor musun? Önemli bunlar.
Evet. Gerekiyor bazılarına ama
Evet, kalkarken sol sinyalimi unutmuyorum. Evet. Dönerken sağ sinyalimi veriyorum. Evet.
Tasarımlarıyla ilham
Peki ne yapmayı düşünüyorsun Umut? Burada çalışmaya devam mı etmeyi düşünüyorsun?
ya askere kadar evet.
Asker, askerden sonra ne yapmayı düşünüyorsun?
Daha planım yok.
Daha planın yok. Peki hedefin var mı yapmak istediğin bir şey? Planın dışında yani istediğin ne mesela?
Var.
Sıcak bir artlar.
Köye yerleşmek.
Hadi ya.
Emekli olup köye yerleşmek.
Emekli olmadan önce yine bir köye yerleşmek.
Köye yerleşmek. Evet.
Hangisi? Rize mi Trabzon mu?
Müzik tabii.
Rize. <laughs> Güzel. Şimdi Rize ile Trabzonlar birbirine rakip olacak ya. Senin anne mi Trabzonlu?
Evet.
Anne Trabzon, baba Rize ama o daha çok Rize tarafını seviyor galiba, değil mi?
Aynen.
Aa, güzel, Rize'yi seviyorsun ama sen de ben sana söyleyeyim mi? Trabzon değil de Rize tipi daha çok ağır basıyor bence.
Aynen.
Ben değil mi?
Babam Rizeli senden.
Baban Rize'ye bence daha çok Rize tipi e, ağır basıyor arkadaşlar. E, tamam, devam edelim.
Son suya devam.
Sağ sinyalimi unutmuyorum. Güzel. Burada normalde şey alacağız. Öğrencileri, şey hocamızı alacağız pardon. Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar Umut araç kullanmayı biliyordu. Gayet güzel araç kullanıyor. Sadece parkuru anlatıyoruz. Ehliyet alabilmesi için. Motor düşünüyor muydun? Motor kullanıyor muydun?
Yok, siz bana ilk dersi teklif etmiştiniz.
Evet. İşte sen ne demiştin? Annem babam izin vermiyor demiştin.
Ama istemiyorum ben şu an.
Ha, sen sevmiyordun galiba, değil mi?
Evet.
Tamam. Evet, motor düşmemek lazım. Düştüğü zaman arkadaşlar haklı. Bir facia, Allah muhafaza. Devam, gaz verebilirsin. Peki Umut, söylemek istediğin bir şey var mı? En yolda dur, ben kalkma eylemi yapalım.
Şu an yok.
Şu an yok. Evet. Biz de arkadaşlar Umut'a sınavda başarılar diliyoruz. E, enteresan bir gencin memlekete yerleşmek istemesi çok ilginç. <laughs> Neyse, gönlünce olsun her şeyi diliyorum. Hayat onu hiç inci- incitmesin. Tamam mı Umut?
Tamam.
Peki arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Seviyoruz sizi. Bay bay. Ha, bu arada şunu sorayım. Ee, YouTube kanalı var. Orada paylaşmamı ister misin? Tamam. Peki arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.